Amr İbni Şuayb, babası Şuayb'dan, o da dedesi Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Çocuklarınıza 7 yaşındayken namaz kılmalarını söyleyiniz. 10 yaşına bastıkları halde kılmazlarsa kendilerini cezalandırınız, yataklarını da ayırınız. Diğer bir rivayette de Ebu Süreyye Sebra İbni Ma'bed el-Cüheni radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Çocuğa 7 yaşındayken namaz kılmayı öğretiniz. 10 yaşına bastığı halde kılmazsa cezalandırınız. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. 7 yaşına giren çocuklara namaz kılmayı öğretmeli ve namaza başlatmalıdır. 2. 10 yaşına bastığı halde namaz kılmayanları ise anladıkları dille tehdit ederek namaza alıştırmalıdır. 3. 10 yaşından itibaren cinsiyetlerine bakmadan bütün çocukların yataklarını ayırmalıdır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadisi şerifleri hakkıyla anlayıp hayatımıza tatbik edebilmeyi nasip eylesin. Amin.